Selam arkadaşlar, herkese hayırlı bayramlar. Bugün Ramazan Bayramı'nın ikinci günü. E, hepinizin bayramı mübarek olsun öncelikle. Yine bayrama e, Hilaltepe köyünde yağmurlu, soğuk e, şekilde girdik. Dün biraz daha soğuktu, öğleden sonra özellikle çok soğuk oldu, yağmur oldu. E, bugün biraz daha iyi gibi. Sabah iyi başladık ama bilmiyoruz öğleden sonra genelde yağar buraya. Bugün nasıl olacak? Şimdi biz bayramın ikinci günü Ee, yine yukarı doğru, tepeye doğru çıkıyoruz. Artık burayı siz de ezberlediniz. Köyün çıkışı. Şöyle köyü tekrar göstereyim. Burada gördüğünüz ev e, komşunun evi. Bizimki bir sonraki ev. Yani e, köyün girişinden birinci ev değil, ikinci ev bizim ev. Güzel bir gün. Hava soğuk değil. Şimdi biz e, yine yukarı doğru, tepelere doğru çıkıyoruz. Mantar bakacağız yine. Bugün bakalım. Mantar bulabilirsek arkadaşlar videoyu devam ettireceğim. Şimdilik videoyu durduruyorum.
Şimdi burada bir mantara denk geldik. Bu çiğ yenen mantar. Bunu böyle koparıp olduğu gibi yiyebiliyorsun. Ama küçük bunlar daha. Şöyle bir tanesine bakacağım. Şöyle bir mantar. İçi ne kadar güzel. Biz buna cicil mantarı diyoruz burada. Gerçek ismi nedir bilmiyorum. Şu birazcık büyük. Bunları böyle çiğ yiyebiliyorsun. Biraz daha dursun bunlar, daha küçükler. Şurada da var. Ben kamerayı yaklaştırdığım için büyük görünüyorlar ama küçükler bunlar da. Bir iki gün daha dursun. Birisi almazsa bizden önce birkaç gün sonra gelip bunlardan yiyebiliriz. Yanımda bu arada köpek var. Komşunun köpeği. Başka köpek sesleri de var. Onları dinliyor. Biz devam edelim. Başka mantarlar bulursak yine çekime devam edeceğiz. Aslında biz içi kızıl arıyoruz. Ama şu ana kadar bulamadık.
Aradığımız mantardan burada var ama bakın ne hale gelmiş. Kurtlanmış, çürümüş, bayağı büyümüş. Kimse görmemiş bunu muhtemelen burada. Bunlar da çürümüş. Artık yenilmeyecek hale gelmişler. Şurada bir tane yenisi çıkıyor ama bu da çok küçük. Almayacağız. Kaç oğlum. Kaç. Kaç. Küçücük bir yerde burada olmuş. Ee, ama kimse görmediği için ziyan olmuş, çürümüş. Şurada karşıda başka köpekler de var. Av köpekleri. Orada bir şeyin izini sürüyorlar. Arada onların sesi de geliyor. Tilki vesaire olabilir. Böyle yırtıcı hayvan bizim buralarda zaten olmuyor. Biz devam ediyoruz. Bakalım. Şu ana kadar bir şey bulamadık. İyi başlayamadık. Sadece bir çiğ yenen mantarlara denk geldik. Onları da küçüktü, almadık. Bir tane tadımlık aldım ben sadece. Buralara pek fazla kimse e, uğramaz. O yüzden buralara bakıyorum. Yani uğrak bir yer değil burası. Bakalım bir şey bulabilecek miyiz? Bu arada arkadaşlar e, uzun videolar istiyorsanız ben e, videoyu çok uzatmamak için keserek e, çekmeye çalışıyorum. Eğer ki uzun videolar istiyorsanız, uzun olsun ben oturup yarım saat bir saat izleyeyim, köyü göreyim diyorsanız yorumlara yazın. O şekilde de çekeriz videoları. Ben e, çevreyi görmek istiyorum, ben köyümden uzağım, köy, köy görmek istiyorum diyorsanız, doğayı görmek istiyorum diyorsanız yorumlara yazın. Daha uzun videolar da çekeriz. Yarım saat, bir saatlik e, gezdiğimiz her yeri çekeriz. Yorumlara yazarsanız ben e, videoyu şu an çok uzatmamaya çalışıyorum. Onu da söyleyeyim. Uzun videolar da çekebiliriz yani sizlerin isteğine göre. Paşa bir şey gördü orada. Kuşçu bu. Kuşlara gidiyor bak. Muhtemelen orada bir kuş var.
Burası da papatya bahçesi gibi. Hafiften yerler de ıslak. Ayakkabılarım ıslandı. Dün geceden beri yağmur yağıyor. Dün gece aralıklarla yağdı. Dün e, öğleden sonradan beri yağıyor daha doğrusu. Güneş yeni yeni açıyor ama henüz kurumadı etraf. Şurada bir sürü papatyalar var. Burada yine çiğ yenen mantara denk geldik. Bakın bu da gazellerin altına saklanmış. En büyük sensin. Saklanma. Şurada var. Şurada var. Şurada var. Bakın burada gazellerin altındalar. Bunlar idare ediyor. Çok da küçük değiller. Şurada var. Yanında bir tane küçüğü var. Şöyle devam ediyor. Bakın böyle. Gidiyor. Şurada var. Şurada var. Küçükleri var. Daha yeni çıkıyorlar. O yüzden küçükler. Şöyle göstereyim. Şöyle bir yer. Ufak bir yerde bunlar. Zaten böyle hep toplu olurlar. Şöyle var. Şöyle küçük bir yerde bakın böyle bir ormanın dibinde. Bunları böyle yerlerde bulabiliyoruz. Ayrı ayrı tek tek olmuyorlar yani. Oldukları zaman toplu halde bir yerde oluyorlar. Bakın şöyle bir tanesini koparayım. Biraz önce de bulmuştuk aynısından. Bunlardan bu mevsimde çok oluyor. Tam zamanı bunları şu an. Yeni çıkıyorlar daha. Yaklaşık bir ay kadar olur mu ömürleri bilmiyorum. Bir ay kadar bunlar çıkmaya devam eder. Ondan sonra zamanı geçer. Bu mevsimde bunlardan oluyor. Şurada var bak, bunlar güzel. Şunlardan birkaç tane alacağım. Burası köye de bayağı uzak. Belki bir daha gelmeyebilirim. Şöyle birkaç tane alayım.
Üç tane de burada var. Bunlar güzelmiş. Bunlar çiğ yeniyor. Ekmekle yerseniz daha daha güzel oluyor. Tuz serpi-, serpiyorsunuz hafiften üstüne. Ee, ekmekle yiyebilirsiniz veya böyle kopardığınız gibi direkt yiyebilirsiniz. Şöyle. Çok da yumuşak, hemen kopuyor. Bakın bunlar daha taze. Bunlar kurtlu değildir. Bakın taptazeler. Bu küçük, bu dursun. Bunu almayalım. Bunlar da küçük. Şurada bir tane var. Biraz yetişkin. Şunu alalım. Şöyle sol elimi kullanıyorum ama sağ elimde kamera olduğu için mecburen sol elimi kullanıyorum. Hatta şunları da alalım. Bunları eve götürelim ki şöyle evdekiler de tatsın. Belki ileride yine devamı, devamını buluruz. Başka da buluruz ama bulamayabiliriz. Bunlar daha küçük. Bunlar kalsın. Şöyle gazellerin altında büyükleri var mı diye onlara bakıyorum. Şunları da alacağım. Bu üçünü de alayım. Bakın ne kadar temizler. Bunlar içi kızıl gibi değil. Bunlar tertemizler. Yani havada yağışlı ama yağışlı olmasa da bunlar böyle temiz oluyor. Bakın. Şu üçünü de alalım. Bakın ne kadar güzeller. İçi. İçi ne kadar güzel. Arkadaşlar şimdi bunlara benzer başka mantarlar da var. Biz e, zehirsiz olanları bildiğimiz için biz topluyoruz ama siz e, bu videoyu izleyip de gidip buna benzer başka mantarlar toplamayın. Bizi de vebal altında bırakmayın. Zehirlenirsiniz. E, bilmiyorsanız, mantardan anlamıyorsanız e, anlayan birine danışın veya e, toplamayın yani mantarların. E, çok birbirine benziyorlar. Zehirlileri de var. Biz bunların e, zehirsiz olduğunu bildiğimiz için kokusundan, renginden, e, her şeyinden biz e, zehirsiz olduğunu bildiğimiz için topluyoruz. Sizler de hani biz e, burada topluyoruz, gidip buna benzerlerini toplayıp yemeyin yani bilmiyorsanız. Dikkat edin, zehirlileri de var. Bunlar zehirsiz, biz bildiğimiz için topluyoruz. Şimdi bunları poşete koyalım. Devam edelim. Başka bulursak yine videoyu devam ettireceğiz.
Şimdi burada bir tane içi kızıl gördüm. Bugünkü ilk içi kızılımız. İlk siftah. Şurada. Kamerada odaklanmıyor. Güneş de var. Şöyle falçatayla alacağım. Aa, ama kötü bu. Çürümüş. Çürük çıktı, şansımıza bak. Bir tane de burada var ama bu küçük. Sen biraz büyü. Bu küçük, bunu almayacağım. Diğeri de güzel görünüyordu ama çürük çıktı. Bakın. Dışarıdan fena görünmüyordu aslında. Geçmiş bu. Atalım. Hala bulamadık yani. Bulduk diye bir tane sevinmiştik. Devam. Biraz daha gezelim. Paşa da yorulmuş. Çok geziyor. <laughs> Yoruldun mu paşa? Ben onun kadar gezmiyorum. O çok geziyor. Şöyle biraz daha gezeceğiz. Şurada biraz daha dolanacağız. Ondan sonra köy şöyle aşağıda kaldı. Buradan aşağı köye doğru geri ineceğiz. Bugün herhalde içi kızıl bulamayacağız. Şurada yine çiğ yenen mantardan buldum. Denk geldim. Yine küçücük bir yer. üç dört tane var. Küçükleri de var. Birkaç tanesi büyük, onları alacağım şimdi. Bakın şunlar küçük. Şu büyüğünü alabiliriz aslında, o biraz alınacak hale gelmiş. Şunu alalım. Bunlar kurtlu değiller. Bunlar şu an tam zamanı. Yine de şöyle keseceğim. Bakın tertemiz.
Tek elimle yapamıyorum. Bir elimde kamera var. Şöyle çok güzel. Kokusu var bunun. Kokusu çok güzel. Bunun üzerine hafif de tuz koyduğunuzda çok güzel oluyor. Tuzla birlikte yiyebilirsiniz. Ekmekle birlikte yerseniz de güzel oluyor. Şurada var bakın. Bu biraz büyük. Güzel. Şöyle koparalım bunu da. Bakın bunların sapı kalın. Kesip bakalım yine de kurtlu mu değil mi? Değildir. Değil. Güzel. Bakın tertemiz çıkıyor ama bunlar içi kızıl gibi değil. Bakın ne kadar güzel. Bunlar tertemiz çıkıyor. Bunu da şuraya koyayım. Şurada bir tane daha var. Bu daha büyük. Otların arasında. Güzelim. Şuna bak ya ne kadar güzel. Şöyle bunu da sol elimle koparayım. Oo güzel. İşte biz böyle arıyoruz. Bu boylarda olsalar. Bunu da sapını keselim. Kontrol edelim. Kurtlu değildir. Değil. Güzel. Git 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 git. Aşağı gel. Git. Git oğlum. Gel bakayım. Gel. Gel buraya. Mantarlara basmasın diye onu yanımdan uzaklaştırdım. Şurada çıkıyorlar. Şurada var. Şurada var bir tane büyük. Şunu alacağım. Seni de alalım. Bu da çok güzel. Kokusu ta buraya geliyor. <laughs> Çok güzel kokusu var bunun. Şöyle. Tertemiz. Şuna bakın ya ne kadar temiz ya. Şuralarını da hafiften alacağız. Temizleyip yiyebilirsin direkt. Şuralarda var. Bunlar küçük bunlar. Dursun şimdilik. Muhtemelen burası çok e, işlek bir yer. Bize denk gelmez başkaları toplar ama olsun yine de biz şöyle dört tane aldık.
Şöyle bir tane de büyük var. Güzel, en azından boş dönmedik. Bu mantarlardan bulduk bayağı. Biraz daha devam edelim. Daha sonra köye döneceğiz. Havada yine kapatmaya başladı. Şöyle biraz daha şu etrafa doğru bakıp şuradan aşağı geldiğimiz yere doğru geri döneceğiz. Başka bulursak devam ettireceğim videoyu. Tekrardan selamlar arkadaşlar. Tam köye dönüyorduk. Burada şu ana kadar bulduğum en büyük mantarı buldum. Şurada da var. Bakın. İşte böylelerini arıyoruz biz aslında. Şurada da bir tane var. Hiç böyle ummadığımız bir yer. Şimdi bunları da alalım. Şöyle <clears throat> muhtemelen bunlar kurtlu değildir ama kesip bakacağız yine. Şöyle bir koparalım. Şu ana kadar bulduğum en büyük mantarsın sen. Evet, çiğ yenen mantardan bu da. Yine içi kızıl değil. Bugün topladıklarımızdan hep bunlardan bulduk. Ama bu en büyüğü. Evet, çok güzel kokuyor. Çok güzel kokusu var bunun. Şimdi şöyle sapını kesip falçatayla bir bakalım. Kurtlu değildir. Bunlar yeni çıkıyorlar çünkü zamanı geçtiğinde bunlar kurtlanıyor. Şu an yeni yeni çıktıkları için muhtemelen kurtlu değil ama şöyle sapını kesip yine bakacağız. Değil. Temiz. Şöyle bir delik gidiyor içeri doğru ama şöyle biraz daha kessek sanki çatlak bu. Kurt değil yani. Evet. Güzel. Bugün bulduğumuz en büyük mantar. Süpersin.
Sen şöyle dur. Şunu da alalım. Bu da iyi. Bu da güzel. Bu da büyük. Senin de kulpunu bir keselim. Sadece toprak kısmını kesiyorum çünkü bunun kulpu da yeniyor. Temiz. Tertemizler. Şunlara bir bakın. Gıcır gıcırlar. Şunları da alacağım. Siz de alayım. Küçükler. Siz küçük değilsiniz. Sizi de alacağım. Tek elimle kesmeye çalışıyorum. Yanımda kimse yok. Hem kamerayı tutup hem de tek elimle bunları toplamaya çalışıyorum. Şurada var bir tane. Onu da alalım. Sen de gel. Kokusu buraya kadar geliyor. Bakın ne kadar uzaktayım. En az bir metre var arada ama öyle bir kokusu var bunun ki kokusu buraya kadar geliyor ve çok güzel bir kokusu var. Diğer mantarlar böyle kokmuyor. İçi kızıllar böyle kokmuyor. Bunun kokusu çok güzel. Bakın. Tertemizler. Ne kadar güzeller. Şurada da vardı. Onları da alayım. Neredesiniz? Şuradalar. Hiç böyle ummadığım bir yer. Tesadüfen yanından geçerken gözüme çarptı. Yoksa kalmıştı bunlar burada. Kalması bir şey değil, çürüyorlar. Kimse uğramazsa, görmezse ziyan oluyorlar yani. Çürümesin, yenilsin, tüketilsin. Şuna bakın ne kadar güzel. Şunu da alacağım. Diğeri kalsın, o küçük. Bunu da şöyle tek elimizle keselim. Sapını kontrol edelim. Boşa taşımayalım, kurtluysa değil. Güzel. İki tane de buradan aldık. Şunları da geri koyalım. Belki bunlardan tekrar biter seneye. Şunları alalım. Diğerlerinin yanına geçelim. Evet, güzel. Yine gider ayak buradan da bulduk. Kaç tane? iki, dört, altı tane de buradan bulduk. Güzeller. Arkadaşlar videoyu biz burada bitiriyoruz. Şimdi şuradan Paşa'yla birlikte biz eve doğru geçeceğiz. Topladıklarımı az sonra şunları da poşete koyduktan sonra ne kadar olduğunu da size göstereceğim. Daha sonra eve geçeceğiz.
Arkadaşlar şimdi eve dönüyoruz. Bu kadar mantar bulduk. Bulduğumuz mantarlar bunlar. Fena değil. İyi. İdare eder yani. Bu arada öğle ezanı okunuyor. Kanalımızı takipte kalın arkadaşlar. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.